Maalesef hakkınız yenmiş, adaletsiz davranılmış. Bu videoyu izleyen kişilerin ayağında ya da elinde bir yerde bir yanık izi. Merhaba arkadaşlar, Falcı Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıldızname açılımı yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenebileceğiniz, umarım hoşunuza gidebilecek bir açılım olur şimdiden diyorum. Bu açılıma niyet almış, niyet etmiş her kim varsa bu kişilerin rehberliğim sayesinde dilekleri ve niyetleri gerçekleşsin diyorum. Bu videoyu o yüzden sardırmadan sonuna kadar kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü duyduğunuz şeyler gerçekten kehanet dolu şeyler olacak. Hazırlanın, açılımımıza geçiş yapıyoruz. Dileklerinizi ve niyetlerinizi tuttuysanız bu iki tane görmüş olduğunuz kartlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Hangisi size uyuyorsa onu seçebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Seçtiyseniz eğer birinci kartımdan, yani ateş destemindeki aldığım kartımdan bakımıma geçiş yapıyorum. Neymiş? Ayrılık kartı gelmiş. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ve mesafe koyma durumunu işaret eder. Belli ki bir yürek yaranız var. Şimdi tütsümü yakacağım. Tütsü şifalandırmamızı da yapalım. Sonra kitabımızı açacağız arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Şöyle kartımızın üstüne hem de aynı şekilde tarot kartımızın üstüne şöyle gezdiriyorum. Kitabımızın üstünde gezdirdim tütsümü. Hayırlısı olsun. Şifa versin izleyene, izleyenin hanesine kendisine şifa vermesi niyetiyle ve dileğiyle diyorum. Kusura bakmayın bu arada grip olmuşum. Biraz hastalığa kapıldık maalesef. Ondan dolayı sesim biraz <laughs> değişik çıkabilir arkadaşlar. Evet, ayrılık kartımız gelmiş. Ayrılığı temsil eden bir karttır. Uzaklaşmayı, iletişim konusunda muhabbetlerin kesilmesini temsil eden bir karttır. Yani ayrılık deyince sadece ayrılık olarak algılamayın bunu kesinlikle. Şöyle hemen açtığım zaman balık ve kova enerjisini vermiş. Hemen şöyle okuyacağım ama tabii ki ilk başta benim yorumlamak istediğim konu şu nokta ve açıkçası sizi rahatlatacak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sizin de duymanızı gerektirecek bir şey, içinizi rahatlatacak bir şey. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu videoyu, yani şu kartı seçmiş kişilerden genelde güzel suretli, yani yüzü güzel, yüzü nur dolu, parlak bir yüze sahip olabilirsiniz. Uygun boylu, yani ne orta boy ne uzun boy, tam böyle ideal bir boydasınız.
Ne uzun ne kısa olur. Her bir avrette kıyas olunmaz. Farklı özellikleriniz var. Biraz kendinizde tuhaf bulduğunuz alışkanlıklarınız ve özellikleriniz var. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum zaten. İnsanlar, yani sizi gören bir insan size tekrar dönüp bir daha bakabiliyor. O şekilde bir etkileyici bir yapınız var. İnsanlar konusunda çok etkileyici bir kişiliğiniz var. Yani bir insanın hayatına çok kolay bir şekilde dokunabilirsiniz. Güzelliğinizle, görünüşünüzle, fikirlerinizle, düşüncelerinizle. Çünkü enerjiniz o kadar çok yüksek ki ne olursa olsun hayatınızda her bir şekilde kötülük olsa dahi ya da kötü şeylerle karşılaşırsanız dahi enerjinizi yüksek tutan kişiliğe sahipsiniz. O yüzden insanlar sizin bu huyunuzu, bu durumunuzu ve sizin bu özelliklerinizi çok seviyorlar. Yani çevrenizden çok dikkat çekici bir yapınız var. Her avrette kıyas olunmaz. Yani herkese benzemez. Herkesin huyuna benzemez. Herkeste bir tutulamaz kişiliğe sahipsiniz. Ve bu özelliğiniz size birçok şey katıyor. Şimdi özellikle ayrılık demişken aşk konularına bir değinelim. Yani sizin tek ama tek şanssız olduğunuz, sıkıntı yaşadığınız, gerçekten huzur bulamadığınız ve defalarca aşk konusunda, ilişki konusunda uzaklaştığınız, güven kırıklığı ve hayal kırıklığı yaşadığınızı görüyorum. Ve bu durum öyle bir yüreğinize dert olmuş ki yani yüreğinizde o bir sıkıntı olmuş artık. O sıkıntıyı siz atmıyorsunuz üstünüzden. Yani atamıyorsunuz daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten ilişki konusunda maalesef hakkınız yenmiş, adaletsiz davranılmış ve istemediğiniz şeyler başınıza gelmiş. Her konuda çok iyisiniz ama ilişki konusunda, ilişkiyi yönetme konusunda maalesef o kadar da iyi olmadığınızı görüyorum. Çünkü ilişki konusunda karşı tarafın hep arzu ve isteklerini karşılamak, onun mutlu olmasını sağlamak, onu sahiplenmek, sahip çıkmak, ilgi göstermek gibi maalesef bazı özellikleriniz var. Bazı alışkanlıklarınız var. Bu durum her ne kadar karşı tarafı size çekiyormuş gibi gözükse de aslında karşı taraf sizden uzaklaşıyor, haberiniz olsun. Yani bu hataya çok düşüyorsunuz. Bu videoyu izleyen kişi ilişki konusunda karşı tarafı yönetmeye çalışırken o insanın her isteğini karşılama. Bak, ilişkide istekler karşılanır, karşılıklı her şey olabilir ama eğer ki siz bir insanın isteğini, arzusunu çok karşılıyor ve çok buna boyun eğiyorsanız, eğer ki bilin ki bu ilişkide kısıtlanan taraf sizsiniz ve bu insan sizi gerçekten zevki uğruna ya da ne bileyim arzuları uğruna, istekleri uğruna feda ediyor. Bunu da söylemiş olalım. Ayağında bir yanık yeri olur. Bu videoyu izleyen kişilerin ayağında ya da elinde bir yerde bir yanık izi, bir yara izi geçmemiş, belki de küçüklükten kalmış bir iziniz var. Yalnız düşmanı çok olur. Yani size haset eden, sizi kıskanan, size kıskançlık enerjisini veren, bakın çevrenizde de bu özelliklere sahip bazı insanlar var. Bunlardan biraz tabii ki bahsetmek istiyorum. Düşmanı çok olur. Genelde düşmanları kendi akraba çevresinden gelir. Yani akraba çevresindeki bazı düşmanları temsil ediyor. Ve bunların isminin içinde S harfi, E harfi net bir şekilde görünmüş. Birinci derecede size kıskançlık veren, haset veren, hatta nazara, aile içerisinde büyüye nazara teşvik etmiş kişilerin isminin içinde S ve E harfi var. Uzaklarda aramayın. Çok yakınınızda ve size çok yakın bir insan ve her defasında lafınızı, dedikodunuzu bir şekilde çıkaran bir insan. Devam ediyorum. Evladı evi cevzadır. Evlatlarından genel olarak bazılarından, yani bir tanesine eğer ki evli erkek evladı varsa ondan biraz kahır görür, biraz sıkıntı görür. Bu sıkıntının sebebi de, yani eğer ki evladınız varsa, çocuk, erkek çocuğunuz, bunlarla ilgili biraz sıkıntı yaşarmışsınız. Bu sıkıntının sebebi de evde ve hanede olan bir huzursuzluktan kaynaklı. Yani bir işlemden kaynaklı ve bu işlemin 18 yıl öncesinde yapılmış olduğunu da net bir şekilde görüyorum. Siz başka bir evde oturuyormuşsunuz ve bu başka oturduğunuz 18 yıl öncesinde oturduğunuz bu evle ilgili bir işlem söz konusu var. Ve bu işlem çocukların huzurunu kaçırarak çocuklarınızdan size fayda gelmemesini, onlardan kahır çekmenizi sağlayan bir işlem bu maalesef. Yani bu şekilde bir sıkıntınız varsa kesinlikle bana ulaşın, yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü bu sıkıntı öyle alıp atılabilecek bir sıkıntı değil. Zevci evi esettir. Zevci üstüne iki avret alır. Yani diyor ki iki tane ilişki yaşamışsın sen. Pardon, bir tane ilişki yaşamışsın ciddi manada. Gerçekten çok ciddi bir şekilde evliliğe gidebilecek, kaderin bu insan, işte ne bileyim ben bu insanı gerçekten çok sevdim diyebileceğim bir kişi varmış. Belli ki bu kişiyle sen anlaşamamışsın ve çok çabuk tanışmışsın, çok çabuk bir ayrılık olmuş aranızda. Bundan kaynaklı İkinci bir avreti bekleyeceksin. Yani bu ikinci avretin süresi de sana 8'li vadeleri veriyor. Ve 8'li vadelerde de 8, 18, 28 gibi bir vade içerisinde ikinci bir avrete sahip olacaksın. Yani ikinci bir kişiyle tanışacaksın. Bu tanışacağın kişi senin bulunduğun konumda, bulunduğun şehirde, senden uzak bir yerde olmayacak. Kesinlikle sana yakın bir yerde ve seni beğenmiş bir ruh haliyle senin karşına çıkacak. Çünkü sen yoldan geçerken bir şekilde bir insanın kesinlikle ama kesinlikle dikkatini çekebiliyorsun. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. 3 yerde ölüm korkusu olur. Biri doğumunda, bak doğumunda bir sıkıntı yaşamışsın. Bir hastalığın olmuş olabilir. Bir ameliyat geçirmek zorunda kalmış olabilirsin. Doğumunda bir ölüm tehlikesi atlatmışsın. Biri 20 yaşında, 20 yaşına gelmiş ya da geçmiş olabilir. 20'li yaşlarda bir ölüm tehlikesi atlatmışsın. Kaza tehlikesi atlatmış olabilirsin bunu da. Bir de 40 yaşında eğer ki diyor bunları geçerse doğumundaki sıkıntıyı, 20 yaşındaki sıkıntıyı, yani bu kaza durumunu, ölüm korkusunu geçerse, 40 yaşındakini de geçerse ömrü uzayacak, hanesine bereket yağacak ve kariyer hedefinin yaklaşık 3 yıl içerisinde 3 yıl içerisinde ev ve araba durumunu hanene katacağını görüyorum. Bak bu o kadar güzel bir haber ki. Ev ve araba durumuyla ilgili zaten senin bir hayalin, bir duan, bir isteğin olmuş. Bunlarla ilgili yaklaşık 3 yıl içerisinde bir anahtar ve bir de araba alacaksın inşallah. Bu falı izleyen, bu açılımı izleyen kişi, çünkü sen çok cesaretli bir insansın. Cesaretini ortaya koyduğun zaman yapamayacağın hiçbir şey yok. İkinci kartı seçenlere bakıyoruz. Anlaşmayı ifade eder. Ticareti ifade eder. Şu kart tılsım üçlüsü. Konuşmayı ifade eder. İnsanlarla daha iyi iletişim kurmayı ifade eder. Yani birçok ifadesi var bunun. Yeşillikler, güzellikler, bereketi ifade eder. En çok da dediğim gibi sözleşme, anlaşma, imza bunları ifade eder. Devleti ifade eder. Devlet dairesini ifade eder. İşte birçok şeyi ifade eder. Hazır mısınız? Oğlak enerjisi gelmiş. Güzel yüzlü, orta boylu, saçı çok olan bir insandır. Bu açılımı izleyen kişi. Saçı çoktur ama saçı o kadar güzeldir ki insanlar genelde bu insanın saçını çok severler. Hatta bazı insanlar size şunu sormuş olabilir. Ya senin saçında bir şey mi var? Niye böyle güzel? Bina içerisinde ve karanlık bir ortamda, dar ortamlarda korkan bir kişiliğiniz var. Daralan bir kişiliğiniz var ve genelde siz nefes darlığı yaşıyorsunuz. Nefes darlığı yaşama durumunuz da var.
Ayağında bir alameti var. Gittiği bir yere şifa getirmesiyle birlikte gittiği bir yerde olumlu ya da olumsuz olacak bir olayı sezebilir, hissedebilir. Yani altıncı hissiyatınız çok kuvvetli. Bir yere gittiğiniz zaman, bir şey yaptığınız zaman onun size hayır getirip getirmeyeceğini önceden hissedebiliyorsunuz. Hisleriniz çok kuvvetli. O kadar kuvvetli ki ruhunuz hafiflemiş. Gerçekten enerjiniz diğer fala göre yüksek değil ama gerçekten olumlu ya da olumsuz her şeyi hissedebiliyorsunuz. Olumlu bir şey hissettiğiniz zaman heyecan, yerinde duramama gibi, mutluluk gibi bir enerjiye sahip oluyorsunuz. Ama olumsuz bir şeyde yataktan dahi kalkmak istemiyorsunuz. Bu şekilde anlatabiliriz. Ruhu hafif bir kişiliğe sahip. Evvelinden ahiri daha hayırlı olur. Ay görse kadın yüzüne bakmalıdır. Yani diyor ki sizle konuşan bir insan, sizinle anlaşmaya çalışan bir insan ya da size derdini sıkıntısını anlatan bir insan sizden genellikle şifa bulur. Ve sizin dediğinizi yapan bir insan, çünkü siz çok zeki, mantıklı bir şeyler düşünüp onu hayata geçirebilen bir kişiliğe sahipsiniz. Ve insanlar sizden fikir aldıkları zaman, aldıkları fikri yapma eylemine geçtikleri zaman gerçekten o işten, o şeyden hayır görürler. Bereket görürler. Ki zaten birçok insan sizden fikir almadan bazı şeyleri yapmıyor. Bunu da belirtmiş olalım. İlişki konusunda bir aldatma ya da bir ihanet söz konusu olmuş olabilir hayatınızda. Çünkü gerçekten sevdiğiniz zaman, benimsediğiniz zaman o insana ne olursa olsun o insanın yanında olmak, yanında kalmak istiyorsunuz ama karşı tarafın sizinle ilgili büyük bir sıkıntısı varmış. Yani sıkıntısı derken açıkçası size karşı ilgisini ve sevgisini tam olarak size gösterememiş. Ama öyle bir şey gördüm ki şimdi bakın, aklınızdaki, kalbinizdeki insanla o kadar aranız açılmış ki gerçekten siz bu duruma bu şekilde inanamamışsınız. Ama artık her şeyin değişeceği bir zaman aklınızdaki kişi üçüncü bir kişiyi araya sokarak sizinle barışma isteği içerisinde olacak. Barışalım mı, edelim mi, işte bak konuşalım, gel bak böyle olma, benim sana hatalarım oldu ki hataları da olmuş, yanlışları da olmuş. Bunlara sizden bahsedecek ve eğer ki aklınızdaki insanın isminin içerisinde ya da soy isminde İ ya da I harfi mevcutsa bu açılım sizin için çok uygun bir açılım olacak. Hakim katına vardığı zaman, yani illaki dava, mahkeme, miras, tarla alıp satmak, odur budur, anlaşmazlık gibi bir şey yaşamışsınız daha öncesinde. Yani adaletle ilgili belli ki bir konunuz var.
Adaletle ilgili çözemediğiniz mirastır, odur budur. Bu mirasla alakalı ya da adaletle ilgili çözemediğiniz konuyla alakalı sizin üstünüze oynanıyor. Sizin hakkınız olan şeyleri vermek istemiyorlar. Yalnız şöyle söyleyeyim. Eğer ki mahkemeye, çünkü bu mahkeme 3 defa sürecek, üçlü bir vadeyi gösteriyor. Yani 3 kez bu mahkemeye daha da devam edecek. 3 kez de bu mahkemeye abdestli bir şekilde giderseniz eğer, bu mahkemenin sonucu sizin hayrınıza, sizin bereketinize, sizin lehinize olacak gözüküyor. Cin taifesinden muhafaza olur. Hanenizde cin taifesinde uğramış ya da büyü işlemine uğramış hiçbir kimse yok. Eğer ki daha önce bunları yaşamışsanız bunlar çözülmüş. Bu konuda kafanız rahat olsun. Ama şöyle bir sıkıntı var, onu söyleyeceğim zaten size. İlişki konusunda aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin size adım atmayacağını düşünüyorsunuz. Çünkü o kadar süre boyunca uzak kalmışsınız ki, yani bir barışıp bir ayrıl durumlar çok olmuş belli ki ve şu anda da uzaksınız. İlişkiniz arasında büyük bir mesafe var ve bu saatten sonra olmaz gözüyle baktığınız bir ilişki bu. Ama bu ilişkiyle alakalı çok önemli şeyler olmak üzere, buna hazırlıklı olun. Siz değil, siz elinizi kolunuzu kıpırdatmanıza artık gerek yok. Çünkü zamanında siz birçok şey yapmışsınız zaten bu insan için. Artık öyle şeyler oluyor ki bu insan size karşı bakış açısını, duygularını ve bilinçaltını öyle bir değiştirmiş ki aldığı kararlardan çok pişman. Daha öncesinde yaptığı şeylere karşılık çok pişmanlık duyuyor. Sizi gizli gizli izliyor. Bakın, gizli gizli izlediğinden bunu anlayabilirsiniz. Sizi hala unutamamış. Hala seviyor, size karşı hala özlemi var. İçi yanıyor, içi ilim ilim yanıyor, ilmek ilmek yanıyor ama hiçbir şekilde derdini de tasasını kimseye anlatamıyor. Belli ki artık yerinde duramayacak, size adım atacak. Ama aranızda bir engel varmış bu insanla. Bu engeli biraz aşmanız gerekiyor. Büyük bir engel çünkü. Annesi olabilir, abisi olabilir, ablası olabilir, kim varsa artık bir engel var. Hastalığı evi cezvadır. Hastalığı genelde soğuktan görür. Soğuktan çok hastalık çekersiniz. Çok çabuk hastalığa kapılma durumunuz olabilir ve çok çabuk gözden nazarı çekebilirsiniz. Yani gözlerinizde ağrı, başınızda bir ağrı oluyorsa bil ki nazar çekmişsinizdir. Bil ki birinin nazarını, gözünü almışsınız demektir. Kollarında bir ağrı olur. Genellikle kollardan başlayan bir ağrınız da olur. İlişki konusunda hiç şüpheniz olmasın. Karşı taraf sizi gerçekten ama gerçekten çok özlemiş. Artık yerinde duramayacak dereceye gelmiş durumda. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.